Buyurunuz Sayın Sarı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. 75. maddede verdiğimiz önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aslında bu torba yasanın en önemli maddelerinden biri 75. madde bir vergi affı. Her ne kadar Sayın Hükümetle Sayın Bakan bunun bir af olmadığını söylüyorsa da teknik anlamda kamu eğer bir alacağından vazgeçiyorsa bu aftır. Bunu nasıl yapılandırırsanız yapılandırın, bunlar için hangi kelimeleri kullanırsanız kullanın, aslında biz burada bir aftan söz ediyoruz. Yaklaşık 8,5 milyonu mükellefi ilgilendiren ve 67 milyar liralık bir büyüklüğe ulaşan bir vergi yapılandırmasından, bir vergi affından söz ediyoruz. Dolayısıyla bunun bir defa af olduğunu tespit edelim. Şimdi değerli milletvekilleri, ortada aslında bir sorun var. Daha doğrusu kısa sürelerle sürekli vergilerin yeniden yapılandırması ya da vergi affının gibi bir takım düzenlemelerin parlamentonun önüne geliyor olması iktisadi anlamda bir problem olduğu anlamına geliyor. Türkiye'de her şeyin aslında güllük gülistanlık olmadığı anlamına geliyor. İnsanların bir kısmının ödeme güçlüğüyle karşı karşıya olduğu anlamına geliyor. Bir defa bunları kabul etme zorunluluğuyla karşı karşıyayız. Eğer insanlar durup dururken ya yeter ben artık bu devlete vergi vermek istemiyorum demiyorsa, böyle bir ruh hali içinde değilse, vergilerini ödemek istedikleri halde ödemiyorlarsa o zaman ortada bir problem olduğu anlamına geliyor. İktisaden, ekonomik olarak ödeme gücüne ilişkin bir problem olduğu anlamına geliyor. AKP hükümetleri dönemi boyunca sayısını şu an hatırlayamadığımız defalarca buna benzer düzenlemeler oldu. Yanılmıyorsak en son 2008-2009 yıllarında buna benzer düzenlemelerle karşı karşıya kaldık. Şimdi burada tabii şunu sorgulamak gerekiyor. Tamam, vergilerini ödemeyen vatandaşlara bir kolaylık getirelim. Onların vergilerini yeniden yapılandıralım, takside bağlayalım ama vergilerini zamanında ve düzgün bir biçimde ödeyen vatandaşların suçu ne? Biz bunu öngörerek Cumhuriyet Halk Partisi olarak vergilerini zamanında ödeyen insanlarda, mükelleflerde 5 puanlık bir vergi indirimini önerdik. Ancak AKP'nin oylarıyla reddedildi. Dolayısıyla burada bir çifte standart yaratmayalım. İnsanlar vakti zamanında vergilerini ödüyorlarsa onları da koruyalım, onların bu davranışlarını da yüceltelim, onları da ödüllendirelim. Dolayısıyla onlara da bir güzellik yapalım amiyane tabirle. Ancak bu konuyla ilgili önergemizin reddedildiğini belirtmek isteriz.
Esasen buna ilişkin düzenlemelerin de palyatif düzenlemeler olduğunu, sorunu kesin çözen düzenlemeler olmadığını da belirtmemiz gerekir, söylememiz gerekir. Bakın 12 yıldır iktidardasınız. 90 yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca 12 yıllık iktidar ve tek başına istikrarlı bir iktidar hiç azımsanacak bir süreç değil. Türkiye'nin vergi sisteminin çok daha radikal, çok daha yapısal problemleri var. Mesela ben merak ediyorum Sayın Hükümet ve Sayın Başbakan, niçin Türkiye'de bir doğrudan vergi reformu yapmayı düşünmüyor? Neden bununla ilgili bir çaba içinde değiliz? Bakınız, bugün Türkiye'de vergi sistemi tutturabildiğinden, yakalayabildiğinden vergi alıyor. Her benzin istasyonu bir vergi dairesi gibi çalışıyor. Bugün Türk vergi sisteminin vergilerin %70'ini harcamalardan, yani dolaylı vergilerden alıyoruz. Dolaylı vergiler esasen satın alma gücünü kavramayan gayri adil vergilerdir. Örneğin sigaranın üzerine 1 lira vergi koydunuz. O 1 lirayı, o sigarayı siz de alsanız aynı vergi ödeyeceksiniz. İşçi de alsa aynı vergi ödeyecek. Bir iş adamı da alsa aynı vergi ödeyecek. Oysa o 1 liranın işçinin bütçesi içindeki yüküyle o iş adamının bütçesi içindeki değeri aynı değil. Dolayısıyla dolaylı vergiler satın alma gücünü kavramayan, adil olmayan vergiler. Bu yüzden çağdaş vergi sistemleri doğrudan vergi sistemleri üzerine dayanır. Avrupa'da örneğin vergi sistemlerinin %60'ı doğrudan, ancak %40'ı tamamlayıcı bir biçimde dolaylı vergilerden oluşur. Ancak bizdeki vergi sisteminin tam tersi. Bizim vergilerimizin %70'i dolaylı vergilerden oluşuyor. Ancak %30'u doğrudan vergilerden oluşuyor. Bu gayri adildir. Bu satın alma gücünü kavramaz. Bu ülkedeki vergi sistemi insanların arasındaki gelir adaletsizliğini daha da büyütür. Dolayısıyla yapılması gereken bir vergi reformu yapmaktır. Tıpkı Avrupa'da olduğu gibi, tıpkı çağdaş sistemlerde olduğu gibi vergi sistemini ayakları üzerine oturtmaktır. Vergi sistemini satın alma gücünü kavrayacak şekilde, herkesin gelirleriyle ileri müterakki olacak şekilde vergi sistemine kavuşturmaktır. Bununla ilgili bir vergi düzenlemesi getirilirse
Teşekkür ederiz Sayın Sarı.